Günaydın ahali, günaydın arkadaşlar. Haftanın son çalışma günü benim için. Cumartesi sabahı. Gece başladım. İşte ikinci adresime gidiyorum. 3 adres var. 53 kilometre, pardon 55 kilometre yolum var. Çok güzel bir gün doğumu manzarası var. Görüyorsunuz. Güneşe doğru yolculuk yapıyoruz. Güneşi görenlere, güneşi kucaklayanlara, güneşe doğru koşanlara selam olsun. Hayatlarımızda güneş hiç eksilmesin. Evet, çok güzel bir manzara. Görüşürüz.